Sevgili Memiş, Türkçe kökenli olan isminiz Mehmet adının halk dilinde değiştirilmiş halidir. Yerde ve gökte övülen demektir. Anlamı Muhammed ismiyle aynıdır. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Ayın etkisinde olan isminiz evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtmanızı sağlıyor. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. İsminiz size deneyim sahibi olma, olağan dışı şeyleri başarma dürtüsü ve hırsıyla oldukça bağımsız ve özgün bir yapı kazandırıyor. İlginizi çeken her konuda dikkatlice çalışabilirsiniz. Ancak angarya ve monotonluk başladığında ilginiz hızla azalabilir. İlerlemenizin önündeki engeller veya hareket özgürlüğünüz üzerindeki kısıtlamalar sizde kırgınlık ve kendinizi kötü hissetmenize neden olabilecek bir hayal kırıklığı yaratır. Daha sonra başkalarına karşı hoşgörüsüz hale gelebilir, küçümseyebilir, kişisel ilişkilerinizde stresli olabilirsiniz. Zeki, hızlı, yetenekli bir zihniniz olmasına rağmen işlerinizdeki istikrarsızlık ve ilişkilerinizdeki yanlış anlaşılmalar nedeniyle hayattaki ilerlemenizi sınırlayabilir. Dürtüsel doğanız daha sonra pişman olduğunuz eylemlere veya kazalara yol açabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Oldukça kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.